Hardware Plus'tan selamlar herkese. Geçtiğimiz haftalarda bir video yayınlamıştım. Onda neydi? Mesela altmış beş, işte altmış altı ve altmış yedi watt'ın farkını görmeye çalışmıştık biraz. İşte pil kapasitelerine falan da bağlı olarak. Bunu hangi cihazlarla yapmıştık? İşte Reno dört Pro orada altmış beş watt'lık şarjıyla, Mate kırk Pro altmış altı watt'lık şarjıyla, Poco X üç G T'de altmış yedi watt'lık şarjıyla o videomuzun konusu olmuştu. O videonun altına birçok yorum geldi. Video da güzel izlenmişti bu arada. Altına da birçok yorum geldi ve yorumlarda ben bir de şunu gördüm. Bir takipçimiz demiş ki ben ne kadar hızlı şarj olsa da, cihazım hızlı şarjı desteklese de ben on watt'lık böyle Mulis bir şarj aletiyle şarj ediyorum ki hani çok fazla böyle pilimi eskitmeyeyim, hızlı şarj performansım düşmesin, hem de ben yavaş şarj ettiğim zaman daha yüksek ekran süresi alıyorum diyordu takipçimiz. Şimdi okuduğunuz zaman bu yorumu, bir baktığınız zaman ya acaba haklı olabilir mi diye insanın içinde bir şüphe uyanıyor gerçekten de. E ben de bu şüpheye tabii ki de yenik düştüm. Dedim ki ya gelin şu durumu bir kontrol edelim dedim ama şimdi o videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. İşte Reno dört Pro altmış beş watt şarjı olsa da artık pili eskidiği için çok da bu ölçek olabilecek, bizim için böyle bir deney unsuru olabilecek bir cihaz değildi. Aynı şekilde Mate kırk Pro'nun da pili artık çok fazla eskidiği için, çok fazla şarj döngüsüne girdiği için o da yine bu deney için bence konu olabilecek bir cihaz değildi. Çünkü rakamların birbirini tutma ihtimali işte böyle cihaz eskidikçe daha da düşüyor. Zaten pil performansı düşmüş, işte hızlı bir şarj performansı düşmüş durumdaydı o cihazların. Elimizde o yüzden en diri ne vardı? Poco X üç G T vardı. Ben de tabii Poco Reis olarak bu durumu gayet e, güzel karşıladım. Dedim Poco X üç G T varken elimizde, hem de altmış yedi watt şu ana kadarki en hızlı şarj varken elimizde bunu bir görelim. Bir altmış yedi watt'ta şarj edelim, bir on watt'ta şarj edelim. Bakalım neler değişecek. Şarj olma süresi ne kadar değişecek falan diye merak ettim. Tabii şimdi diyeceksiniz ki artık Poco X üç G T hızlı şarj şampiyonu değil. Evet, çünkü Xiaomi on bir T Pro geliyor. yüz yirmi watt'la geliyor. Yani efsane bir hızlı şarjı olacak. Ama o daha henüz gelmedi. O gelene kadar da tabii X üç G T tahtında durmaya devam edecek. O yüzden ben de X üç G T ile bu testi gerçekleştirdim ve bakın sonuçlar beni böyle biraz şaşırttı. Bir, bir tık ben de şaşırdım. Beklemiyordum aslında. Yani bu kadarını beklemiyordum. Yine tabii ki de hani şunu da söyleyeyim. Yani X üç G T'nin burada bu üç cihaz arasında en diri, en taze cihaz olduğunu tekrardan burada hatırlatayım ki hani bu eskidi mi falan gibi kafanızda soru işaretleri olmasın. Yani gayet stabil sonuçlar aldığımız bir cihazdı bütün şarj testlerinde. Ben tabii ki de burada hani demiştik ya işte on watt'ta şarj olunca pil daha uzun mu gidiyor diye. Onun da testini P C Mark üzerinden yaptım ve iki testi de yaparken, yani hem on watt hem altmış yedi watt'ta şarj sonrasında bu testi P C Mark'la yaparken full ekran parlaklığında yaptım. Cihazların ekran parlaklığını full ekran parlaklığını aldım ve testi full ekran parlaklığında yaptım. Yani bütün parametreler aynıydı iki testte de. Çok farklı sonuçlar çıktı. Neden çok farklı sonuçlar çıktı diyorum? Çünkü alabildiğim ekran süresi on wattla şarj ettiğim zaman Poco X üç G T için dokuz saat dört dakika oldu. Zaten ekran görüntüsünü de paylaşacağım. Bu pil ömrünü, yani bu ekran süresini on wattla şarj ettikten sonra aldım. Şimdi kafanızda şu soru işaretleri dönüyordur. altmış yedi watt şarjla şarj ettiyse muhtemelen işte sekiz buçuk saat falan veya sekiz saat falan böyle bir ekran süresi almıştır gibi kafanızda bir hesap dönüyordur belki de, ama tam tersi oldu. Çünkü altmış yedi wattla şarj ettikten sonra yine P C Mark'ın bu testini yapınca on bir saat yirmi dört dakika ekran süresi aldım. Arada yani iki buçuk saatlik bence dramatik bir fark var. Artık sebebini bilmiyorum neden böyle oldu. Tabii bu deneyler çoğaltılabilir. Yani farklı cihazlarla tekrardan aynı deneyler yapılabilir. Poco X üç G T özelinde iki buçuk saatlik yaklaşık işte iki saat yirmi dakika diyeyim, hatta tam olarak söyleyeyim. iki saat yirmi dakika bir fark oluştu. Ama ben bir yandan da şunu da hesaba kattım burada. altmış yedi wattla şarj ederken kaç dakikada şarj ettim? on wattla şarj ederken kaç dakikada şarj ettim diye bunu da hesaba kattım. Hemen ofiste on wattlık bir şarj aleti bulmuştum ben. O da neyin şarj aletiydi? Realme C yirmi birin şarj aleti. Realme C yirmi birin şarj aletiyle ben Poco X üç G T'yi bayağı bir uzun sürede şarj ettim. Şimdi önceki videoyu, bu şa-, hızlı şarj videomuzu, videomuzu izleyenler biliyordur. O videoda hani kaç dakikada şarj, şarj ettiğimizi altmış yedi wattla Poco X üç G T'yi kaç dakikada şarj ettiğimizi görmüşsünüzdür. Ama izlemeyenler için ben yine hatırlatayım. altmış yedi wattlık şarj aletiyle Poco X üç G T'nin beş bin miliamperlik gayet büyük bataryasını kırk dakikaya kalmadan, kırk dakikaya varmadan yaklaşık işte otuz beş kırk dakika arası bir sürede tam şarja ulaştırabiliyorsunuz. Peki ben bu şarj süresini on wattla yaptığım zaman, bu şarj prosesini on wattla gerçekleştirdiğim zaman kaç dakikada şarj oldu sizce? Hemen şöyle X üç G T üzerinden tekrardan saatleri kontrol ediyorum. on bir on dokuzda şarja taktım ben. yüzde beşti şarjı Poco X üç G T'nin on bir on dokuzda taktığımda. Ardından on iki on birde yüzde otuz yediye çıkmıştı. on wattla şarj oluyor bu arada. on iki kırk dörtte yüzde elli beşe çıkmıştı. on iki elli dörtte yüzde altmış bir olmuştu. on üç on altıda yüzde yetmiş iki olmuştu. on dört sıfır sekizde yüzde doksan dokuz, on dört on birde de tam şarja ulaşmıştı. Yani on dört on birden on bir on dokuz, yani burada üç saati aşkın bir zaman zarfından bahsediyoruz. Yani yaklaşık olarak hesap edecek olursak hani yüzde beşten başladığımızda falan da düşünelim. Yani on bir yirmiden, yani on bir on dokuzdan ikiyi on geçeye kadar yaklaşık böyle üç saatlik bir süre zarfına tekabül ediyor bu. Şimdi üç saatte şarj etmek nerede? otuz beş dakikada şarj etmek nerede? Yani üç saat dediğiniz şey işte yüz seksen dakika yapıyor. Şimdi otuz beş dakika nerede? yüz seksen dakika nerede? Yani burada on wattla şarj etmek Bu test koşullarını, ortaya çıkan sonuçları göz önüne aldığımda hiç verimli bir şey değil. Yani on wattla şarj ettikten sonra ben işte hani on üç saat ekran süresi almış olsaydım bile ben yine gider altmış yedi wattla şarj ederdim abi. Benim de hızlı şarja kadar bir yani bu sonuçları görene kadar hızlı şarja bir ön yargım vardı. Ya acaba pilin ömründen fazla mı yiyoruz, cihazı fazla mı yıpratıyoruz, fazla mı yoruyoruz bu kadar hızlı şarjla diyordum. Ama şunu fark ettim ki yani ben üç saatte dört saatte ne bileyim cihazı şarj edeceğime yarım saatte şarj ederim. on beş dakika şarja takar çıkarım. Çabuk eskisin abi. Yani ben hani geceden şarjı takmayacaksam her gece ben bu süreyi beklemem ya. üç saat ben niye şarj olmasını bekleyeyim? Yani hiç az bir zaman değil. üç saatte şarj olacak da cihaz. Oho yani ölme şeyim ölme durumu var orada. O yüzden cazip değil yine de on wattla, hani o arkadaşımız yorumda demiş ya ben o işte on wattla on beş wattla şarj ediyorum. Pilimin ömrü uzun oluyor. İşte gün içinde daha çok ekran süresi veriyor falan diye. Açıkçası tamam, arkadaşımız kendi gözlemlerinde elbette ki haklı olduğu sebepler vardır. Ama benim yaptığım testte Poco X üç G T ile bu yaptığım, bu gerçekleştirdiğim testte yani şunu gördük. on wattla şarj etmenin burada hiçbir avantajı yok. Ben bu gözlemi on bir T Xiaomi on bir T Pro için de yapacağım. Yani bir onu da alacağım. on wattla da şarj edeceğim. yüz yirmi wattla da şarj edeceğim. Bir deneyeceğim. Bakalım on bir T Pro'da neler göreceğiz. Hatta onda, oradaki verileri X üç G T ile de karşılaştırırız ve belki bilmiyorum bir şekilde eğer başarabilirsek burada on bir T Pro'nun eskime payını da hesaplamaya çalışırız. Tabii cihazlar bir elimize gelsin, on bir T Pro ile ilgili konuşmak için şu an erken. Cihazlar bir elimize gelsin, o zaman daha net bir şekilde bir yol haritası çizeriz bu konuda kendimize. Ben hızlı şarjla ilgili sizin ne düşündüğünüzü de çok merak ediyorum. Yani bu video ile ilgili ne düşündüğünüz, burada çıkan sonuçlarla ilgili ne düşündüğünüzü yine çok merak ediyorum. Yine böyle bir önceki videoya yorum yapan arkadaşımız gibi sizin de bir fikriniz, bir düşünceniz varsa veya uyguladığınız bir yöntem varsa siz de yorumlarda bizimle paylaşın. Ben oradan bakacağım, zaten okuyacağım hepsini, bütün yorumları okuyacağım. Yine bu arkadaşımızın yorumu gibi, bu, bu arada adını hatırlamıyorum kendisinin, lütfen kusura bakmasın. Keşke not alsaydım adını da bu soruyu not aldıktan sonra. Kusura bakmasın. Bu videoya böyle yine benzer bir yorum yapan kişinin bu sefer adını da not alacağım. Bir sonraki videoda onun yorumunu incelediğimizde, bir test yaptığımızda bu konuyla ilgili kendisinin de adını da anmış olacağım. Buradan bütün yorum yazacaklara şimdiden teşekkür ediyorum o yüzden. Siz de o yüzden yorumunuzu yazın, bir bakın bakalım ne düşünüyorsunuz, bir paylaşın bizimle. Ben de kendi fikirlerimi mutlaka tabii ki de sizin yorumunuza cevap olarak yazmaya çalışacağım. Her zaman cevaplandırmaya çalışıyorum videolarımın altındaki yorumları. Zaten sıkı takipçiler farkındadır bunu diye tahmin ediyorum. Bizden şimdilik bu kadar olsun diyelim. Siz de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bize gerçekten çok fazla katkı sağlıyor. Bizim için çok önemli şeyler bunlar. Yani alt tarafı bir orada klik yapacaksınız. Onu lütfen bizim için yapın. Çok teşekkürler herkese şimdiden. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.